HÜDA PAR olarak bu hafta Gaziantep'ten sizlere sesleneceğiz. Belki de diyeceksiniz ki neden Gaziantep? Acaba Gaziantep'in nüfusu mu Şanlıurfa'dan daha fazla? Hayır, daha fazla değil. Peki Gaziantep'in milletvekili sayısı mı Şanlıurfa milletvekili sayısından daha fazla? O yüzden mi diyeceksiniz? Hayır, o da değil. Peki o zaman mesele nedir diyeceksiniz? Mesele şu. Arkamda görmüş olduğunuz Gaziantep'te bulunan bölge kan merkezi. Şanlıurfa'nın günlük kan ihtiyacı bu merkezden karşılanıyor. Yani Şanlıurfa'dan kan bağışı yapan gençlerimiz, insanlarımız Kızılay'a kan bağışında bulunuyorlar. Kızılay o kanları topluyor ve Gaziantep'teki bu merkeze getiriyor. Burada işleniyor, burada depolanıyor. Ertesi gün Şanlıurfa'ya tekrar kan geri gidiyor. Neden? Çünkü Şanlıurfa'da bölge kan merkezi yok. Şanlıurfa merkezdeki bütün hastaneler ve ilçelerdeki bütün hastanelerimiz günlük olarak kan ihtiyacını bu merkezden karşılıyorlar. Her gün araçlar çıkıyor, Gaziantep'e geliyor. yüz elli kilometre gidiş, yüz elli kilometre dönüş. Aradaki bir de geçen zamanı düşünün. Şanlıurfa'nın on dört milletvekiline sesleniyorum. Vicdanınız el veriyor mu? Bu sizin başarınızı gösteriyor. Urfa'da bir bölge kan merkezi oluşturmak çok mu zor? Hayır, o kadar zor değil. Ama bu milletvekillerimizin halkın sorunlarıyla ne kadar yakından alakadar olduğunu bir ispatıdır aslında. Şanlıurfa'nın nüfus oranına baktığınızda Türkiye'de en fazla talasemi hastası bulunan il burası. bin sekiz yüze yakın talasemi hastası var. Biliyorsunuz ki talasemi hastaları on gün ile otuz gün arasında değişen periyotlarda sürekli kan değişimine gitmek zorunda. Ve Türkiye'de en fazla doğum oranına sahip olan il burası. Dolayısıyla kana çok fazla ihtiyaç var. Ve acilen burada bir bölge kan merkezi kurulmalı ki bütün bu ihtiyaçlara cevap versin. Hem Şanlıurfa merkezdeki hastanelerin hem de ilçe hastanelerinin ihtiyacını çok rahat karşılayabilsin. Örneğin Ceylanpınar'ı düşünün. Devlet hastanesi oradan bir araç çıkarıp Gaziantep'e gönderdiğinde üç yüz kilometre gidiş, üç yüz kilometre dönüş, altı yüz kilometre sadece yol. Masraf ve maddi külfetini bir kenara bırakalım. Peki o arada geçen süre, peki kan bekleyen hastalar ve ben buradan sesleniyorum Şanlıurfa'nın on dört milletvekiline, diyorum ki eğer olmuşsa, bilmiyorum öyle bir şey olmuş, Şanlıurfa'da zamanında kan yetişmediği için eğer bir hasta bile hayatını kaybetmişse bu vebal bütün milletvekillerimizin boynundadır. Ve önceki dönemlerde de kim milletvekili yapmışsa onlar da bu vebale ortaktırlar. Muhalefetteki milletvekilleri etkili muhalefet yapmalı ve icraat makamında olan iktidar milletvekilleri bir zahmet bir araya gelmeli, Ankara'da gerekli girişimlerde bulunmalılar ve Şanlıurfa'da bir an önce bölge kan merkezi kurulmalı. Milletvekillerine sorumluluklarını buradan hatırlatıyorum ve takdiri de halkımıza bırakıyorum.